işlememekte ısrar ediyorlar. Mesela Ayet-i Celle dedi ki Allah'ın eli. Selef oturup bu eli tercüme edelim diyor muydu mesela? Ya tercüme edelim. Var bununla ilgili mesela şey yapanlar. Tercüme edemezsin bunu diye. Çünkü tercüme ettiğinde bunun manasını bildiğini söylemiş oluyorsun. İstiva malumdur, keyfiyeti meçhuldür diyorsun ya. İstiva malumdur. Ne demek istiva malumdur? Lugat anlamı bilinir. Herkes bunu duyduğunda anlar. Değil mi? Tahta kurulmak mıdır? Yani bu manada bir lugavi geçiş müsait mi? Müsait. Keyfiyeti meçhuldür. Ne demek bu? Tefsir etme. Tefsir etme. Değil mi? Sen ne yapıyorsun? Diyorsun ki sema göktür, Allah göktedir. 1000 tane video var böyle. Semanın üstündedir. Üstünde, Türkçe'ye tercüme ettiğinde D mekan bildirir. Semanın üstündedir, mekan bildirir. Bu bir mekan cümlesidir. Tefsir etmiş oluyorsun zaten. Ayeti olduğu gibi bırakmamış oluyorsun. Ayeti tefsir etmemiş olmuyorsun. Ayeti tefsir ediyorsun, zahirine götürüyorsun, mekan nispet eden bir tefsire gitmiş oluyorsun. Bu da Allah hakkında batıldır. Allah mekan içerisinde olursa Zeus'tan farkı kalmaz. Allah mekan içerisinde olursa cisim içinde olur. Hatta mekan dediğin şey uzay zamandır, zaman içerisinde olur. O zaman derim ki ben Allah Teala ile ilgili alime, Allah bildi ayetlerine diyeceksin ki Allah'ın önceden bir cehaleti vardı, bunu giderdi. Değil mi? Bak böyle, böyle buraya gidiyor çünkü sonuç. Sözlerin lazımları var. Sonunda bütün bunları söyledikten sonra Allah göktedir. Allah semanın üstündedir. Bak üstündedir, mekan bildiren bir ifadedir. Göktedir, mekan bildiren bir ifadedir. Sen bu ayeti zaten tefsir etmiş oluyorsun ve çok kötü bir tefsir bu. Bütün bunu yaptıktan sonra ben tefsir etmiyorum demek gibi oluyor, anladın mı? Ya bu tefsir etmiş oluyorsun zaten. Konuyu gündem etmemek selefin şeyiydi. Selef döneminde böyle bir tartışma yok. Yani gelip insanlar Allah'ın eli nasıl bir eldir diye bir gündem oluşturmuyorlar. Bu konuyu münazara düzeyine gelmişse bu konu zaten gündem olmuş demektir. Artık sen burada ben bu konuyu tartışmıyorum, gündem etmiyorum, tefsir etmiyorum diyemezsin. Bu tefsir yani burada yaptığın şey tefsir ve sen göktedir. Allah böyle yapıyor bak Resulullah. İşte gökte ama gök dediğin bizim anladığımız gibi bir gök değil. Gökte bak dilin vezinlerini kullandığın sürece hata ediyorsun. Bu hep falso devam ediyor. Tartışma buraya geldiyse tenzihten başka yapacağın hiçbir şey yok. Tenzihten başka hiçbir yol kurtarmaz. Bence tartışmada şöyle bir şeyde sanki uzlaşı olmuş gibi, ben buna da katılmıyorum, onu da söyleyeyim. Yani tefviz Allah uluvdadır. Uluv anlatıyor bu ayetler falan. Ben buraya da katılmıyorum. Yani tartışma o noktaya geldiyse artık tevil etmek zorundasın. Yani Allah mekandan münezzehtir abi. Cisim değildir Allah. Mekan, cisim, zaman bunlar birleşik şeylerdir yani. Uzay mekan, Allah göktedir. Mesela anlatıyor işte arş diyor dünyanın üzerindedir. Semanın üzerinde arş vardır. Arşın üstünde mekan yoktur. Neresi abi burası? Evren dediğin şeyin yaklaşık bir görüntüsü var. <laughs> Ve bu görüntünün üstünde nerede hayal ediyorsun yani? Üstündedir diyorsun hala. Ya uzayın üstünde nasıl oluyor yani?
Şimdi bunu sorar adam. Sen bunu böyle şey yaptığı zaman ya bu konuyu hiç gündem etmeyeceksin ki ediyorsun. Yani yıllarca gündem ediyorsun, diyorsun ki Maturidi Akaydı böyleler, dini bozdular, Yunan felsefesiyle dini bilmem ne yaptılar diyorsun. Bunu gündem ediyorsun ki selefin menheci bunu gündem etmek değildi. Ya bu gündem Maturidilerin açtığı bir gündem değil. Bu gündem Selefilerin açtığı bir gündem Türkiye'de. 10 yıldır var. Yani ben Ebu Hanzala'yı yeni görmedim. Yani 2010'larda da tanıyorduk. 2010'ların başlarında. Bu gündemi Selefiler gündem etti. E tam sen bunu gündem ettin Seleften ayrı bir şekilde ayrılarak. Sonra dedin ki Allah mekandan şeydir. Neydi onun ismi? Münezzehtir. Ama münezzeh ne demek? Münezzeh'i de mesela video içerisinde birkaç kere söylüyor. Sonra diyor ki takipçileri video <laughs> hiçbir şey anlamamışsınız videodan. Münezzehtir demiyor. Yani mekandan münezzehtir demiyor. Şey diyor. Neydi onun ismi? Mekanla ilgili bir şey söylenemez onun hakkında. Tamam da sen mekandan münezzeh dedin. Ya videoda dedi. Ben mi yanlış duydum? Mekandan münezzehtir dedi videoda. Sonra başka videoda dedi ki Allah mekandan münezzehtir deme, ona kendisini isimlendirmediği hiçbir şey söyleme. Burada bir yanlış